Efendim Arda.
Zeynep, müsaitsen konuşabilir miyiz?
Arda bugün bana söylediklerinle ilgiliyse...
Ha yok yok, onlarla ilgisi yok. Ege ile ilgili. Gelebilir miyim?
Ege mi? Tabii tabii hemen gel. Nasıl istersen.
Tamam.
Allah kahretsin. Arda bunu nasıl yaparsın ya?
Yani vallahi bu yaptığına ben de inanamıyorum.
Ne yapmaya çalışıyor bu? Dün eve dönüyor, bugün Zeynep aşkını ilan ediyor.
Arda Zeynep aşkını mı ilan etmiş?
Evet geldi bana söyledi. Senin için sorun olur mu falan diyor.
Zeynep ne demiş? Ay inşallah evet demiştir. Yani bizden uzak Allah'a yakın.
Yanıt vermemiş. Verse haberimiz olurdu zaten.
Ege sen buraya bunu konuşmaya mı geldin?
Nasıl yani?
Yani Zeynep'e Arda'nın teklifini kabul etmemesini söylemeye mi geldin?
Artık bir şeyleri konuşmanın zamanı geldi.
Nazire abla?
Size kurabiyeyle ıhlamur getirdim.
Size derken?
Ege nerede yavrum?
Ne Ege'si?
Biraz önce senin odana inecekti, inmedi mi?
Yo, kimse gelmedi.
Hay Allah, nereye kayboldu ki bu çocuk?
Neden geldiğini söyledi mi?
Yok, telaşlı bir hali vardı. Seninle bir şey konuşacağını söyledi, o kadar.
Melis'in odasına çıkmış olmasın?
Yok yok, seninle konuşacağını söyledi.
Ben bir gidip bakayım o zaman.
Bak kuzum tabii.
Ege, neden geldin buraya?
Neyse hadi gel başka bir yerde konuşalım.
Ya bir dakika, bir dakika ya. Ne konuşacağız? Anlamıyorum yani Zeynep'le konuşmaya geldim diyorsun. Şimdi de seninle konuşacağım diyorsun. Ne oluyor Ege?
Hah kuzum, ben de seni arıyordum. Ege ile Melis otoparkın orada dışarıda konuşuyorlar.
Tamam Nazire abla, ben bir bakayım o zaman.
Ha kuzum, her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda, merak etme.
Önce seninle konuşacağım.
Ne konuşacaksın benimle?
Aramızda olanları tabii ki.
Bak tamam yani Zeynep'i odaya kitlemem vesaire hani bunları diyorsan...
Onları sonra konuşacağız.
Ege.
Melis bak ben...
2 gündür çok zor geçti. Ama şu Arda'yla olan mevzuyu bir halledelim. Ondan sonra konuşuruz aşkım, olur mu? Bak tamam bana bak kızgınsın bana biliyorum.
Ege.
Ne yapıyorsun kızım sen ya? Biri görecek. Dün Arda fotoğraflarımızı çekip göndermedi mi? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Seni kendine getirmeye çalışıyorum. Aramızda olanları hatırlatmaya çalışıyorum aşkım.
Gerek yok. Onları unutmadım zaten.
Öyle mi? Ama ne hikmetse bugün Zeynep'e bakışların hiç öyle değildi. Arda'nın Zeynep'e ilanı aşk etmesi seni çıldırttı sanırım.
Saçmalama.
Sen Zeynep'i kıskanıyor musun ya hala? Bir konuşmalar falan.
Derdin ne senin Arda?
Ne oluyor ya?
Oo, iyi insan da lafın üstüne gelirmiş.
Ne olduğunu sen söyleyeceksin. Melis'in telefonuna gönderdiğin o fotoğraflar ne? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bence açıklamayı siz yapın ya. Değil mi?
Komik mi? Ha? Komik mi? Bir derdin varsa adam gibi çık karşımıza söyle.
Tamam. Bir sakin ol sen önce.
Sana o parkta olanları biliyor musun diye sordum. Bilmediğini söyledin. Niye yalan söyledin Arda? Ha?
Tamam bir sakin ya. Allah Allah.
Oğlum sen baya baya yalancıymışsın ya.
Yani ama bazıları kadar değil. Fotoğrafları ben gönderdim evet. Ama ne olduğunu merak ettim sadece.
Bu kadar masum yani.
Melis'in entrikalarının yanında bence bayağı bir masum. Ama eğer kötü bir niyetim olsaydı fotoğrafı direkt Zeynep'e gönderirdim.
Çok sağ ol ya. Bu senin oyun oynadığın gerçeğini değiştirmiyor ama.
Bak bu Melis'le benim aramda olan bir mesele. Bana her şeyi anlattırıyor, kendisi her şeyi gizliyor. Ben de buna sinir oluyorum. O yüzden ona bir ders vermek istedim.
Ya sen kimsin de Melis'e ders verecek ya? Ha?
Dün bana gönderdiğin o çiçek, o şirin hediye, o not kalbimdeki bütün buzları eritti. Keşke gelebilseydim. Keşke Melis engel olmasaydı.
Keşke.
Ah! Ah bacağım.
Zeynep.
Zeynep?
Zeynep. Zeynep iyi misin? Gel. Gel. Tutun bana tutun. Uzatıp buz koyalım. Daha fazla şişmesin.
Ege, Zeynep bizi öpüşürken gördü mü sence?
Bilmiyorum. Her şey nasıl bu noktaya geldi? Çıldıracağım ya.
Zeynep, ne oldu kuzum, iyi misin?
Bileğine burktu Nazire abla. Biraz buz getirir misin?
Tabii. Ah benim kuzum.
Uzat şöyle yavaş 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 yavaş.
Konuşmamız lazım.
Neyi konuşacaksınız ha? Neyi konuşacaksınız?
Konuşalım hadi.
Gördüğüm şeyi mi konuşacaksınız?
Sen ne gördün ki?
Sence?
Öpüşmemizden mi bahsediyorsun Zeynep'ciğim?
Zeynep ne yapıyorsun? Bileğin bak dur.
Neden sakladın bunu benden ha? Aranızda bir şey olduğunu biliyorum. Öpüştüğünüzü gördüm. Neden sakladın Ege?
Saklamak gibi bir niyetim yoktu.
Neden sakladın dedim Ege.
Bağırma be! Ne bağırıyorsun? Ben istedim saklamasını. Bağıracaksan bana bağır.
Peki sen neden sakladın?
Kem gözlerinden korktum o yüzden canım. Hayalini kurduğum, yıllardır istediğim şeye ulaştığım için kaybetmekten korktum, tamam mı?
Ya daha bugün ellerini tuttum ben senin. Gözlerinin içine baktım. Özür diledim. Madem hayatında Melis vardı, neden ellerini geri çekmedin? Neden gizledin bunu benden Ege? Neden Melis var demedin ha?